Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası başlayan işgallere karşı İstanbul hükümeti tepkisiz kalmıştı. Bu tutumu Mustafa Kemal tarafından Amasya Genelgesi'nde şu şekilde ifade ediliyordu. İstanbul hükümeti üzerine aldığı görevi yerine getirememektedir. Bu da Türk milletini yok saymaktadır. Dolayısıyla artık görevini yerine getiremeyen İstanbul hükümetinin yerine geçici bir hükümet kurmak gerekliydi. Ve bunda ilk adımı Erzurum Kongresi'nde atıldı ve temsili heyet denen bir geçici hükümet kuruldu. Artık milli mücadele temsili heyet tarafından yönetilecekti. Yani hangi öncüle ulaştım ben buradan? Üçüncü öncüle. Bir diğer madde milli iradeyi hakim kılmak esastır diyor Erzurum Kongresi. Burada ise doğrudan halkın iradesinden söz edilmiş. Yani milli egemenlik vurgusu yapılmış. Buradan da ikinci öncüle ulaştık. Azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez diyor Erzurum Kongresi. Buradan da tam bağımsızlık vurgusu yapılmış. Dolayısıyla birinci seçeneğe ulaştık. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.